Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Bugün X P Lane'de Lapu Lapu oynayacağım. Rakip picklere göre Lapu'nun iyi gideceğini düşündüğüm için dedim bari Lapu alayım, iyi de gider. Bakalım neler yapabileceğiz. Karşımızda yüksek ihtimalle Ruby olacak. Ruby'ye karşı güçlü oluruz diye düşünüyorum. Pek X P Lane şeyim yok, maçım yok. Ama Ruby'yi ezeriz diye düşünüyorum dediğim gibi. Bir gidelim öncelikle lane'e, bir bakalım ne var ne yok.
Okay.
Minyon son vuruşlarına da dikkat edelim. Early fight'ını beni keser, beni yener early fight'ında. O yüzden early fight'ına pek girmiyorum, dibine dibine. dört seviyeye kadar bu şekilde devam edersek okeydir benim için.
First blood. Enemy missing. Okay.
Pasif geldikçe ona pasifle vurabiliriz. Hem giderken vereceği hasarı kalkan yer, kalkandan gider. O yüzden pasif doldukça Ruby'ye agresiflik yapmak mantıklı olacak bizim için.
Attack the turtle.
dört seviye olduk. Ultimi Turtle'a saklamaya çalışıyorum. Eğer biri Roger'a karşı agresiflik yaparsa direkt oraya döneceğim. Güzel, bizimkiler döndü. Ruby'yi kesebiliriz galiba. Süper, Ruby'den güzel bir kill aldık. Benim için harika oldu. Şimdi istediğim gibi agresiflik yapıp takıma yardımcı olabileceğim ben de. Hemen şu yengeci ve minyonları alıp devam edebiliriz yolculuğumuza.
Launch attack. Initiate
Kuleden free hit yedim ama problem değil, onu doldururuz. Arkadan da Ruby geliyor. Elimden geldiğince kule gold'unu kasmaya çalıştım. altmış gold civarı bir gold aldık. Fena değil.
Enemy double kill. Okay.
Agresiflik yapabilirim ya şu an buna. E, Roger geldi ama kesemeyiz. Dengeci alsın gitsin yoluna o da. Hem ultim de yok. Ultim dönene kadar biraz daha geride dursak daha iyi olur. Süper. Bizimkiler orayı kesti. Burayı da iki kişiyi de stunladık. Arkaya devam edebilir miyiz? Lunox çıktı. Yapacak bir şey yok ona. Güzel oldu, güzel. Oo, çıkamadı. Bizimki de kesti. Lancelot burada. Khufra'nın skill'i var. Çok iyi, onu da pasifle beraber düşürmeyi başardık. Temiz oldu. Kahraman çok iyi fight başlatabiliyor. Fight'ta konum alabiliyor. Bir şeyler yapabiliyor. İkinci item olarak Ayaz alıyorum. Sebebi ise Ruby var. Ee, can çalması e, engelleniyor. Artı olarak biraz daha tanky olacağız. Bizim için işe yarar bir item. Ultisiyle minyonları arkaya doğru çekti. Bir tur geri çıkalım. Turtle fight'ına doğru hazırlanabiliriz aslında ama kaç saniye var? Daha yeni alındı o. Pardon, çok özür dilerim. Haritada üstüne geldiğimde dalgınlığıma geldi. on saniye gördüm. Güzel, Rabi'ye doğru oynayalım derken şöyle stunlarım yol üstü. Güzel, vurabileceğimiz kadar vurduk. Oraya yetişemeyeceğim ben, o yüzden bir minyonu alayım. Sonra lane'ime giderim daha iyi. Yo, aslında yetişiriz belki de. Şöyle bir şeyler yapalım. Çok iyi, bunu da kestik. Rabi de dönmüş buraya, ultisini de attı. Stun'ım son saniye ilk moda geçti, yoksa buna da yapardık bir şeyler. Kaçardı ama sonuçta, ama denerdik.
İkinci balta alacağım. Savaşçılara çok iyi giden bir item. Zaten çoğunuz biliyorsunuz bunu. O yüzden genellikle savaşçılara ilk item tercih etmiyorum. Çünkü e, kana susamış baltayı daha çok seviyorum. Uzun süre fightlamama yarıyor. İkinci baltaya göre. Bunu bir oyun yapıp alırsak çok öne geçeriz. Şöyle bir şeyler yapacağım.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Çok iyi stunladık. Ama devamı gelmez ya. Şurada fight var gibi yetişmeye çalışıyorum. Güzel denedi ama olmadı. Matilda'dan damage yemem, A P vuruyor. Sıkıntı yaşarım. Şöyle girip bir şeyler deneyebiliriz. İki kişiye stun atacağım. Bir tur çıkalım. Lane değişikliği yapmışlar ama ben Wanwan'ı da ezerim. Şöyle vuralım. Bir tane de stun atsam atamadık. Yer yoktu çünkü. Khufra girerse de olur. İyi çıktı, yapacak bir şey yok. Kuleyi aldık.
You destroyed a turret. An ally has slain the turtle. Has been slain.
Tutabilseydim iyiydi Lancelot'u. Ultimi kullanacağım şimdi. Bir tur çıkalım. Fazlasına girersek sıkıntı yaşarız. Stunladık bir de üzerine, rahatladık. Süper lane'e dönelim. Bu yengeci de alırsak iyi olur. Bayağı gold veriyor çünkü yengeçler.
Killing spree. Shut down.
Enemy missing. Okay.
Keser miyiz burada birini? Şöyle stun mutan deneyelim. Deneyeceğim kadar hasara attım. Van Van kilidi açmasın. Güzel. Yapacak bir şey yok. Çıkmamız gerekiyor. Geliyorum. Onu tutarsam flashlayacağım. Ama olmadı.
An ally has been slain. An enemy has Your been team slain. Destroyed a turret.
Oynar mıyız buraya? Çok iyi. Arkayı da düşürdük. Bu kahramanın stunlarını iyi atıyorum ya. Direkt Lord yaparsak çok hızlı biter maç. Başla kanka. Ben Lancelot'u kovalarım. Roger'a ulti attı. Ultisini bozdum yine stun'la. Abi yapıyoruz bu işi ya. Lancelot'a yaklaşabilir miyiz? Yok. Ben bir şey yapamam. Bizimkiler keser ama.
Double kill. You destroyed a turret.
Şöyle kaçalım. Lord da buradan gelecek. Lord'u beklemeye gerek yok. Diğer lane'leri ittiler çünkü.
Initiate retreat.
Çok arada kaldım ama ölmem galiba. Güzel, ölmedim. Matilda kesemez. İkinci skill'im var çünkü. Ona da agresif yaparım. Kalkandan hatta canım bile gitmez diyecektim. Gitmedi bile. Ama base atmak durumundayım. Canım azaldı baya.
Destroyed a turret.
Geliyorum oraya doğru Khufra, eğer bir şey yaparsan. Bir yalan yok gibi, ben ormanları temizleyeyim.
Killing spree.
Arkadan Rabi'ye girebilir miyiz aslında ya? Şöyle deneyeyim bir. Çıkalım bir tur, yapacak bir şey yok. Çok iyi tuttu. Tamamlayayım stun'la.
Mega kill.
Bizimki kuleye öldü. Sanırım Lord'la beraber bitecek maç. Şöyle içeri gireyim falan. Van Van'ı yakaladık yine stun'la. Atıyorum vallahi ustanı ha. Kestik üzerine bir de. Minyon dalgasını bekliyorum. Minyonlardan canımı fullleyeceğim. Lunox geride oynarız. Şöyle yaparız. Şöyle böyle. İkinci skill'de de bir şöyle kendimi korurum.
Initiate retreat.
Güzel. yedi saniye var. Roger da Lord alıyor. Lord'la beraber bitirebiliriz. Aa, Lord almıyormuş. Lord'un oradaymış. Anam ben bugün kafayı yemişim ya.
Attack the Lord. Thank you.
Şöyle zorlamaya çalışıyorum ben. Ee, eğer bir şey yaparsak takım destekler diye ama pek bir alan göremedim. Ya Lancelot geldi. Şöyle tanklayalım. Stun atayım. Lancelot'u tuttum. Khufra öldü, yapacak bir şey yok. Rabi arada kaldı gibi. Süper. Lunox'u keseceğim. Lunox iş yapabilir. İkinci skill'de kaçmaya çalışacağım da canım çok az. Yapacak bir şey yok. Hadi onu da kesin bari. E güzel, sıkıntı yok. Matilda da geldi. Oynarsınız belki.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Güzel.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Hadi oğlum. Oo, çok iyi çok iyi. Hadi bir lord yapın bitirelim.
Güzel, Lord'u da aldık şimdi. Bir güzel fight yapar, maçı bitiririz diye düşünüyorum. Aksilik olmazsa.
偉大なる海の神のご加護がある限り、我らは負けない。故郷の森や山こそが最大の援軍だ。
Güzel, çok iyi yakaladım. Van Van'ı da yakaladım. İkinci skillini kullandı. Maç biter ya burada. Hadi oğlum, kule mule yapın. Şöyle tanklayayım. Minyonlardan can toplarım. Rabi'yi de stunladım. Çok iyi. Maç bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu da böyle bir video olsun. İki maç yapmayacağım bu videoyu. Tek maç yeterli. on yedi dakika zaten yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.